Ok Festivali başlıyor.
Evet canlar, yol üzerindeki doğru seçenekleri seçerek bir sürü ok elde edeceğiz ve oyunu kazanacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, mantık basit. Bir okla gidiyoruz ya, artı on beş oka alırsın değil mi? Gidersin artı yirmi oka alırsın.
Sonra yirmi alırsın. Sonra çarpıyı alırsın.
Şimdi bu çarpı tabii ki yetmiş iki okla birlikte fış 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 gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz ve bir sürü para kazanacağız.
Bu kadarmış. O da elli üç.
Sonra paralarımızla oklarımızı geliştiririz. Ne yaparız bilmiyorum, onu da öğreniriz canlar. Tabii ki çarpı yirmi artı.
Evet.
Bu çarpılara çok dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bazen öyle bir oyunlar olabiliyor. Mesela çarpı üçü mü alırsın şu an, artı yirmiyi mi? Tabii ki çarpı üçü. Onlara dikkat etmemiz gerekeceğiz dostum. Yine iki nokta iki idi, iki nokta altıya kadar çıkabildik. Fena değil. Fena değil.
Büyük bossları yenemiyoruz.
Güzel altın kazandık. Bossları geçemiyoruz da bak şunu, aa, paramızı buraya harcayalım. Gelen parayı falan arttıralım dostum kesinlikle.
Daha önümüze yolda da birileri çıkıyor.
Ça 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 ça.
Ça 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 ça.
<laughs> Ça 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 ça. Hiçbirini bırakmayacağım tabii ki.
Ça.
yüz yetmiş sekiz okla bitirdik mesela. Şu an iki nokta altıyı da geçtik.
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Çok güzel. üçe kadar geldik dostum. Güzel para.
Büyüdük, artık üç yaşındayız.
yüz seksen dokuz para geldi. Bununla ne yapacağım biliyor musun? yüz ellisini buna vereceğim. yüz ellisini buna vereceğim dostum. Artı yüz. Çak.
Oo, dışk, dışk.
Bunlar bayağı bir güzel. Geçerken birer okta bunları atıyoruz dostum. Siz diyoruz bizim şeyimize mi girdiniz ha? Mahallemize.
İyi de bunlar okumuzu azaltıyor mu?
Azaltıyor da para getiriyor diye düşünüyorum. iki yüz otuz iki okla girdik. üçü de geçeriz artık.
Wow, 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 wow. Çok hızlı gidiyor, takip edemiyorum.
üç nokta ikiye kadar geldik herhalde canlar ya. Güzel, beş yüz para geldi. Bayağı para artmaya başladı. Şu yol üstündeki aldıklarımız var ya. Bence gelen parayı arttırayım.
Sen onu arttır.
Şu an artı yirmi, on, güzel, üç yüz. Siz nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya, okula takip ediyorum sizi.
Kim bunlar?
Ça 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 ça.
Kim bunlar? Balon mu bunlar? Patladı bunlar.
Bunlar hazineye kaçırıyorlardı. Hazineye kaçmalarını engelledik. Artı çarpı beş vardı ya. Çarpı beş var. Çok hızlı hareket ettiği için göremedik.
Nasıl alamadın?
Çok hızlı hareket ediyor dostum bak dediğin gibi. Mesela şu an üçü geçerdik, geçemedik.
Oy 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 oy. Geçemedik. Aa, hediye paketi.
Ne geldi? Değişik bir ok. Güzel.
Bu da bu da böyle bir ok.
Aldık mı bilmiyorum dostum. Reklamla sanırım ama alamadık. Aldık mı alamamışız. Reklamla birlikte alabiliyoruz. Tabii ki artı yetmiş beş oyunun başında olduğumuz için böyle bir.
<laughs> Hop hop hop.
Güzel.
Nanik nanik.
Şunların hepsini al. Şuna bir tane vur. Eksi altı tabii ki dostum. Güzel. Artı beş.
Dun.
elli beş mi emin değilim.
Hayır elli beş.
elli beşi mi aldım, çarpıyı mı aldım? Çarpıyı aldıysam daha iyi.
Hayır. Ha çarpı yapsın.
Tamam, çarpıyı aldıysam daha iyi dostum. Güzel. iki yüz doksan küsür tane okumuz var canlar. Ya dört x'e yaklaşırız.
<laughs> Kaçta?
üç nokta altıda kaldık ama güzel para gelecek artık bak.
Ya sen nasıl görüyorsun?
bin para geliyor.
Ben görmüyorum üç nokta altıyı.
Çok çok hızlı görüyorum. Benim gözlerim, benim gözlerim kaçırmaz dostum.
Çok hızlı görüyorsun.
yetmiş iki alacağım, güzel.
Gelin buraya.
Sizi var ya ça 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 yine yakalayacağım.
Verin o hazineleri bize.
O hazinenin hepsini alacağım dostum. Bak pat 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 pat.
Hazine, hazine.
Güzel. Ah, on sekiz güzel. Böyle yapmadık. Böyle yapsaydık çok tehlikeliydi. Şu an üç yüz.
Oo, arada bir şişmanlıyoruz, arada bir.
Çünkü niye biliyor musun? üç yüz tane oku aynı anda yönetiyoruz dostum. Ve dört x'i gördük bence şu an. Hadi üç nokta altıda kaldık yine.
Nasıl üç nokta altıda kaldık ya?
<laughs>
Nasıl üç nokta altıda kaldık? <laughs>
Güzel canlar. Ay, ay, ay yanlış aldım ya. Yanlış aldım var ya, gittim.
Ya gitsin ya, git git, at kendini aşağıya.
Ben de yani en kötüleri seçtim. En kötüleri diyor ki hep burada yükseliyor.
At kendini aşağıya.
Atamıyorum.
Ya bu oyunu geçme.
Bu oyunu mecburen geçtik. Neyse şunu da alayım.
Geçme, bu kadar kötü oynayamazsın ya.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar kötü oynayarak geçtik dostum. Başta kötü alınca
Ama bu level var ya, çok para kazandıracaktı sana.
bence de çok kazandıracaktı ama neyse altı yüz para da hiç çoktan iyidir dostum yani. Bir sakal almış olduk.
iki bin para kazanacaktı belki.
<laughs> Güzel güzel böyle bir yapacağım, hiç kaybetmeyeceğim. Güzel güzel artı otuz dört.
Ay gittik yine dandik dundik oyuna girdik ya. Ay ne yapıyorsun ya?
Eksi altı aldım, önemli değil dostum, altı tane bir şey olmaz. Şurada bir sürü ok aldım zaten. Pat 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 pat. Çet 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 çet.
Bak işte burada hiçbir şeyin sahibi olamayacağız.
<laughs> Hayır, bence güzel para kazanacağız dostum bak burada. Bak yine güzel para geldi. Tam dokuz yüz falan gelecek sanırım ama altı yüz gelmiş. Yani dokuz yüz gelmemiş. Bir dokuz yüz alamamışız dostum. Bak bu bölüm güzele benziyor. Eksi dört tabii ki.
O, o bölüm daha güzeldi.
O bölüm daha güzeldi.
O bölüme geri ışınlayabilir misiniz beni lütfen?
<laughs> Artı elli alacağım dostum burada. Bunlar ben hepsine basıyorum para kazanıyoruz diye ama emin de değilim. Kazanmıyoruz mu acaba?
Para kazandığımıza emin miyiz? Oklar gidiyor.
Çok emin de değilim. Oklar mı gidiyor? O zaman basmayalım bunlara ya. Değil mi?
Ne yapacaksın? Mecbur önünde duruyorlar.
üç nokta altıya kadar yine güzel geldik dostum. Yine fantastik bir ok mu geldi? Hayır, tipimiz değişmiş.
Ne oldu? Biz değiştik mi?
Güzel, bin dört yüz para kazandık.
Hayır.
bin dört yüz para kazandık. iki bini buna veriyorum. O zaman ben bunlara basmıyorum. Kaçabildiğim kadar az kaçmaya çalışıyorum. Aralarından gidebildiğim kadar az gidiyorum. Güzel. Güzel.
Dong.
Çarpı iki x daha mantıklı. üç yüze yakın okla tekrar gidiyoruz canlar. Bilmiyorum ya, bunlara basmamız gerekiyor mu? Vurmamız, ok atmamız gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Bilmiyorum. üç nokta altıyı geçemedik bir türlü. Ama güzel para geliyor artık bak dostum. İnanılmaz güzel para geliyor.
Bir de güzel para istiyor çünkü.
Güzel para istiyor evet. altı x alacağız, elli alacağız, kırk alacağız. Eksi on güzel. Çarpı üç tabii ki dostum.
Wow.
Eksi yirmi ile bence devam edebiliriz. Güzel. Bunların hiçbirine vurmadan devam ediyorum. Bak bunlara vurmuyorum.
Çekilin yoldan, geliyor kaptan düt düt.
Bunlara vurmadan şöyle yapacak bir şey yok. dört yüz yetmiş dört tane okla oyunun sonuna gidiyoruz. Burada yani dört nokta altıyı falan görmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Artık görelim yahu.
Tam dört nokta altıda kaldık. Ben bu işi çözmüşüm dostum. üç binde para kazandık.
Hadi öyle olsun.
Güzel güzel. Tabii ki gelen parayı arttır dostum. Para her zaman önemli. iki x daha mantıklı. Bunlara gerçi almayacaktım, özür dilerim.
Mecbur alıyorsun, gidemiyorsun çünkü. Başka yerlere gidemiyordun ya. Yine ne yaptın da doink sesi aldık.
Almadım almadım. Hayır, mecbur kaldığımı alıyorum.
Doink sesi geldi.
Yine mi doink aldık?
Evet.
O aldıysam da yanlışlıkla almışımdır ya.
Ne aldıysam da yanlış.
iki yüz, iki yüz okla gidiyoruz canlar. <laughs>
Böyle bir açıklama yok.
Olduysa da yanlışlıkla olmuştur. Bilerek olmaz. üç nokta ikide kaldık.
Böyle bir açıklama kabul etmiyorum lütfen.
Güzel para kazanıyoruz dostum. Bak gerçekten güzel para kazanıyoruz. Hiç problem yok.
Tam para kazanıyoruz da bunlar az paralar.
Güzel. iki x de alacağım. Güzel.
Bak çok paralar kazansan
Mecbur. Güzel güzel. Eksi on. Ya yapacak bir şey yok. Öyle öyle mecbur yani dostum.
tamam diyeceğim.
Ama burada da çok eksi varmış yani.
Böl.
Artı kalmadı. Niye bölüyüm? yüzü bölersem çok çıkar.
Şu tarafa böl.
Çarpı mesela bak dört yüz. Güzel. Mükemmel.
Yüzü bire böldüğün zaman çok mu bölünür?
Hayır yüz çıkar. Böyle bir mi vardı orada?
Evet.
Ben görmedim ona, hiç dikkat etmedim dostum. Çok para gelecek diye. Ben paraya bakıyordum sadece.
Para göz seni.
Aynen para gözüküyor. Bu bonus mu ya? Tam bonusa benziyor aslında da böyle bir alalım şöyle.
Hayır.
Hop güzel. Güzel. Çarpı üç mu? Sen mükemmelsin.
Demiş.
Eksi yirmiyi alacağım tabii ki. Bir çarpı daha alabilir miyiz? Bir çarpı. Hayır ya.
Oy.
Böldü ama ya. Çarpı dedim bölü çıktı.
Hiç güzel şeyler istemiyorsun dedi sana. <laughs>
Bence de dostum ya. Var ya durup dururken doink doink dediği zaman gidiyor.
Ay doing dedi. Sonuncuyu da almadın doing dedi.
üç nokta altı fena değil bence dostum. Yeni bir ok daha kaldı. Açabiliyorsak açalım ya. Yapacak bir şey yok. Paramızı sürekli bunlara verecek değiliz ya. Shop dükkan nerede? Yeni bir ok açabiliyor muyuz? Paramla açamıyor muyum?
İlla şey mi izlememiz lazım?
Parasıyla olmuyor mu? Special. Premium. Açamıyormuşuz bunları. Ya reklamla, sadece reklamla açtırmanız çok gıcıkça ya.
Yani belki ben çatal fırlatmak istiyorum.
Belki ben paramla açacağım değil mi? Param var. Hayır, reklam izlemeyeceğim. Şu an bir daha canlar şeyi aldık. Güzel. Artı doksan dokuz önemli. Çarpı iki. Artı on iki. Güzel. Aa güzel güzel. Bayağı aldık.
Gelin buraya. Gelin buraya.
Eksi altı. Artıyı aldık. Artıyı da alalım. Eksi dörtü alalım. kırk bir alalım. Güzel gittik canlar bence, bilmiyorum. üç yüz, üç yüz. Yani üç yüzle kapatacağız sanırım.
Yani işte ne yapacağız?
Güzel. Tam üç yüz dört ile kapattık. Şu an üç nokta dörde falan gideriz bununla diye düşünüyorum.
Ama niye daha sonunu göremedik ya? Daha çok yani şu kadar oynamamıza rağmen.
Hala sonu göremedik dediğin gibi, sebebini bilmiyorum ama güzel oynuyoruz bence.
Aslında arttırarak da geliyoruz. Yani yanlış bir şeyler mi var?
Aynen aynen dostum. Hayır yanlış bir şey mi? Bölü iki çıkıyor mesela. Ne yaparsan yap bölü iki çıktı yani. Artı bir. Ne demek yani hiç verme daha iyi. Çarpı üç Allah'tan çıktı da yani biraz büyüyebildik.
Yani kardeş bence de verme daha iyi. Ne, ne oldu?
Yani çok fazla vermiyor canlar.
Ne ne?
Oyun çok fazla kazanmamızı istemiyor. Bak dediğin gibi sondakine gidemiyoruz hiçbir şekilde.
Ne o Çin kralı mı? Japon kralı mı? Ne o? Orada duruyor öyle.
Büyük ihtimalle dediğin gibi onlardan biri ama şey izle diyor ya. Reklam izle diyor. Reklam izlersen diyor kazanabilirsin diyor. Reklam izleme. Baksan bölü iki çıkıyor yani. Ne kadar kazanırsan kazan gidiyor geri yani.
Doing.
Doink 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 gidiyor.
Doing.
Yarısı gidiyor. Bak mesela yarısı gitti dostum.
Ya ama ya.
Ya şu an o kadar kazandığımızın manası kalmıyor canlar. Bak şu an iki yüzde bitirdik mesela. Ben bunlar altı yüz yedi yüz bitirmem lazım.
İşte heh, ne yapacağız? Heh, hadi. Hadi göremeyeceğiz sonunu.
Şu an diyor ki bence tamamen reklam izle diyor.
Ne olacak?
Her seferinde dört x'e denk getir, reklam izle bu şekilde bu şekilde. Ya oyun tamamen reklam izlersen güçlenirsin mantığıyla yapılmış.
Çok yanlış bir mantık. Al doink.
Bence de çok yanlış.
Aldım.
Ama Doink'e denk gelmiyorum ya. Niye Doink diyor ki?
Geliyorsun.
Hayır gelmiyorum dostum, geçiyorum.
Geliyorsun Fuat abi.
Niye Doink geleyim? Mesela şu an denk geldim, mecburum. İki tane kapı var. Ama diğerinde denk gelmedim. Neyse üç yüz elli ile falan bitirdik canlar. Fena değiliz.
Yo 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 yo.
<laughs>
Yine gitmeyeceğiz. Hayır.
Kesinlikle gidemeyeceğiz. Daha dördü göremedik ya. Bak üç nokta sekizde kaldık mesela. dördü bile göremedik. Gelen parayı da arttırıyoruz ama bilmiyorum. Oyunda bir gıcıklık var yani.
Hayın yar zalım yar bu oyun.
Bak dört x güzel geldi.
Şu böyle biri alalım. Güzel güzel. Yani şu mesela fena değil. Hep böyle denk gelse keşke.
Bak böyle bir doink bile demedi.
Bunda bonus bölüm mü? Bunda değişik bir şey var.
Yo, bu burada başka bir şey var.
Bu niye böyle oldu?
Ne yapacağız?
Aa, gücümüz var. Ne olacak?
Yol mu yapıyoruz abi?
Şu an bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bak değişik tipler falan alabilirsin diyor ama tamamen reklamda niye bu kadar az para verdin?
Alamıyoruz alamıyoruz kardeş.
Niye bu kadar az para verdin? Yeni bir silah açıyoruz.
Ne yapacağız? Hı.
Anlamadım. Ok ver.
Hı, geldik.
Bayağı bir okumuz var. Verdik.
Tam verdik.
Shot. Atış yap.
Hey, buradan onu atacağız. Yıkmaya çalışıyoruz.
Şu an bilmiyorum. Burayı da açacağım o zaman.
Big Boss'u yıkmaya çalışıyoruz.
Ver dostum para ya da şunu ver.
Açıl.
Yani bunu yıkmaya çalışıyoruz. yirmi yirmi ok istiyor mesela. Var okumuz. Gönder gönder. Şat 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 şat.
Çat. Çat. Bu daha hızlı bitiriyor canını.
Ha yendik yani. Büyük boss'u da yendik. yüz para verdi ya. Vermez olaydın ya.
Büyük boss'a yüz para mı biçtin yani?
Şaka gibi değil mi dostum? Bilmiyorum, şaka gibi yani.
<laughs> Büyük boss'un hakkı yüz para mıydı? Yazıklar olsun.
O kadar da artı alıyorum aslında. Bilmiyorum, dediğim gibi oyunda bir gıcıklık var yani.
Onlar var ya üç üç götürüyor oklarını.
Ciddi misin? O var ya hiç değmedi bile aslında, var ya götürdü rast, <laughs> rastgele aldı.
Aa! Aa! Çok sinirliyim şu an.
Şu an sadece bosslarla mı savaş yapıyoruz?
Artık bosslarla bu iş böyle.
Ve gelen para bayağı azaldı dostum. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Ya evet ya, bir de paramızı bunlara veriyoruz.
Dediğin gibi bunlara veriyoruz, bir de yenmeye çalışıyoruz. üç yüz tane şey aldı, daha yenemedik de. E ne oldu, bitti mi?
Vuramadık. E boss bizi yenecek, ne oldu?
Canlar ben anlamadım ya. Oyun bir anda karıştı, değişik bir şey oldu. Baş kısmı güzeldi ama. Bu tarz değişik değişik oyunlar birlikte oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.